Evet canlarım, tekrardan sizinleyiz İnsanda sindirim sistemiyle. Şimdi insanın sindirim sistemine baktığımız zaman bir sindirim kanalı yapılarımız var, bir de sindirime yardımcı organlarımız var. Bu arada bizim sindirim olayımız sindirim kanalımızla başlıyor. Yani ağzımızla başlayıp anüsümüzle biten kısımlar bizim sindirim kanalımızdır. Hücremizin içi değil. Bu da bir bilgi olsun. Şimdi sindirim kanalına bakalım. Sindirim kanalımız ilk ağız, bakın ağzımız. Sonra yutak, iki şurası. Sonra yemek borumuz var, bakın şu aralık. Midemiz, ince bağırsağımız şurası. Sonra kalın bağırsak. Sonra kim var? Anüs. Ve burada da bir de apendisimiz var tabii ki. Kalın bağırsaktan bir çıkıntı oluşturuyor. Bunlar bizim sindirim kanalı yapılarımız. Bir de gençler sindirime yardımcı organlarımız var. Bunlar nelerdir dersek bakın tükürük bezlerimiz burada. Karaciğerimiz bakın şöyle vücudumuzdaki en büyük organ karaciğerdir. Ve karaciğer ÖSYM çok çok sever. Karaciğerin özelliklerini mutlaka biliyoruz bakın. Kesinlikle sorularda gelir. Sonra bizim safra kesemiz var bakın yeşil küçük hemen karaciğerin altında. Yaprak şeklinde bir de pankreasımız var. Bunlar da sindirime yardımcı organlar. Onların da özelliklerine tek tek bakacağız. Sindirim kanalında gençler ağız, mide, ince bağırsakta kimyasal sindirim gerçekleşiyor. Kimyasal sindirim dediğimiz olay şu. Besinleri en küçük parçalara kadar ayırma olayıdır. Şimdi bu grafiğimiz çok çok önemli. Bu grafiği bilelim. Çıkmış sınav sorusu var. Şimdi proteinlerimiz bakın. Önce hatta karbohidrattan başlayalım. Karbohidratlar ağızda başlar sindirim. Bakın şurası ağız. Ağızda başladı. Midede sindirim var mı? Yok. Neden? Çünkü midede karbohidrat sindirim olmaz. Nerede devam edecek? İnce bağırsakta. O zaman karbohidrat grafiğim nasıl? Ağız, midede sabit, ince bağırsakta tekrar azalacak. Proteinlerin sindiriminde ise bakın proteinler midede başlar, o yüzden ağzımızda sabit, midemizde azalıyor, ince bağırsakta devam ediyor. Bakın ne oldu? Ağızdan sonra ince bağırsak ve midede azalarak ilerleyecek. Selülozun sindirimi bizde yoktur. Biz geviş getiren bir hayvan değiliz. Otçul hayvanlar, geviş getiren hayvanlar da vardır gençler selüloz sindirimi. O yüzden selüloz bizde sabittir. Yani selüloz sadece bağırsaklarımızda mukus üretimini sağlar. Dışkıyla da atılır feçesle vücuttan dışarı. Yağlarımız, nükleik asitlerimizin sindirimleri nasıl olacak gençler? Ağzımda ve nükleik asitler, ağzımda yağlar ve nükleik asitler yıkılmaz. Midemde de keza aynı şekilde. Bunların sindirimi nerede gerçekleşiyor? İnce bağırsakta gerçekleşecek. O yüzden yağlar, nükleik asitler dersi ağız ve midede sabit, ince bağırsakta ise azalacak. Bakın bu tepkime çok önemli. Bu grafiği mutlaka çizin defterinizin veya kitabınızın kıyısına, köşesine. Mutlaka sınavda, yani hatta yazılıda da gelir. Yazılıda da sorar hocanız. Ve üniversite sınavında da çıkmış sorusu var. Karbohidratların kimyasal sindirimi ağızda başlar, midede olmaz, ince bağırsakta tamamlanır. Bakın bu da biraz önceki grafiğimizin cümle hali.
Proteinlerin kimyasal sindirimi ağızda olmaz. Midede başlar, ince bağırsakta tamamlanır. Yağların kimyasal sindirimi ağız ve midede olmaz. İnce bağırsakta başlar ve ince bağırsakta biter. Keza nükleik asitler de aynı şekilde, o da ince bağırsakta yıkılacak. Şimdi sindirim kanalı organlarımıza baktığımız zaman bakın bir sindirim sistemi yapımız var. Ağzımızla başlayacak. İşte bakın burada midemiz vermiş, karaciğerimiz vermiş, tekrar mide var. İşte bağırsaklarımız var. Gördün mü? Kalın bağırsak şu, ince bağırsak şu kısım. Karaciğerimiz bakın şurası. Safra, şurada pankreas var. Şunlar akciğerlerimiz. Ki akciğer sindirimle görevli değil. Sadece görüntüde var diye söyledim. <clears throat> Sindirim olayına bakacağız. Besinlerin sindirimi gençler, sindirim kanalındaki kaslar yardımıyla hareketi sağlanır bir de. Biz buna peristaltik hareket diyoruz. Yani sağımlanma hareketi. Üstten sıkıyorsun aşağı doğru kayıyor. Sıkıyorsun aşağı kayıyor. Sıkıyorsun aşağı kayıyor. Bunu kaslar yapar. Düz kaslar özellikle de. Biz buna peristaltik hareket ismini vereceğiz. Yani besinlerin sindirim kanalında ilerlemesini sağlayacak mantıken. Şimdi ağzımıza baktığımız zaman gençler, sindirimin başladığı organımıza biz ağız adını vereceğiz. Ağzımız canlarımız sindirimin başladığı organdır. Ağız. Ağızda mekanik ve kimyasal sindirim vardır. Bakın mekanik sindirim dediği şey, bir saniye. Mekanik sindirim dediği şey küçük parçalara bölmek. Kimyasal sindirimde en küçük monomerine kadar parçalama olayıdır. Bu nerede gerçekleşecek? Ağzımızda gerçekleşecek. Ağzımız besinlerin alınmasını, çiğnenmesini, yumuşatılıp lokma haline getirilmesini sağlayacak. Ağzımızda dilimiz, dişimiz, tükürük bezlerimiz var. Dil besinlerin ağız içerisinde hareketini, yutmayı ve konuşmayı sağlayacak. Şu an konuşuyorum. Bu dilimiz ki zaten en kuvvetli kaslarımız dilimizdir zaten. Dilimizde bulunur canlarım. Dişlerimiz de yine öğütmeye, parçalamaya yardımcıdır. Dişler ise mekanik sindirime yardımcı olur. Mekanik demek küçük parçalara bölmek demek. Mesela löpet düşünün. Löpeti küçük küçük doğradım. Bakın bu mekanik sindirimdir. Tamam. Şimdi bizim çocuklarda 28 diş, yetişkinlerde ise 32 tane dişimiz bulunuyor. Şimdi diş yapısına baktığımız zaman işte büyük azılar var. Arkadan öne doğru geldikçe işte küçük azı, köpek dişlerimiz önlerde, işte kesici dişlerimiz en önde bulunuyor. Yine köpek dişi, küçük azı ve büyük azı şeklinde. Burası üst diş, altta da aynı şekilde sistem devam ediyor. Çocuklarda ise 28 olmasının sebebi çene yapısı küçük. Zamanla yukarıdan işte küçük dişler, süt dişler dökülüyor. Yukarıdan yeni dişler, azı dişler ya da ana dişler geliyor. Şimdi dişlerimiz besinlerin koparılmasını, parçalanmasını ve öğütülmesini sağlayacak. Bir dişe baktığımız zaman içten dışa doğru gençler, hatta dıştan içe doğru bakalım önce. Dıştan içe doğru en dışta mine var. Beyaz gördüğünüz tabaka. Bakın şurada. Bakın şu mine tabakası. Mine bulunuyor. Sonra dentin var bakın. Sonra pulpa adını verdiğimiz kısımdan oluşuyor. Yani dişimiz 3 kısımdan oluşacak.
Şimdi bakın dişimizde de sert tabaka. Bu arada mine çok sert tabakadır. Dentinde kemik tabakadır. Koruyucu tabaka. Diş etlerimiz var. Bakın şurası diş etleri. İşte kan damarları ve sinirler var. Altına çene kemiğimize gömülüdür. Ki zaten diş dolgusu yaptığımız zaman ne yapıyorlar? İmplantlar falan. Burayı komple hop boşaltıyorlar. Kan damarlarını, sinirlerini komple alıyorlar. Dişin içeriye dolduruyorlar. Ki zaten diş hekimliği falan da okursanız ayrıntılı bunları öğreneceksiniz ki zaten bu hiçbir şey değil diş hekimliğinde <laughs> daha ayrıntılı görüyorsunuz. Ama dişte gördüğümüz beyaz kısım mine tabakası, sert tabaka, kemik tabakamız var. Dentin olarak adlandırılır. Sonra kan damarları, hatta pulpa, sonra kan damarları bulunacak. Ki mineyi de gençler aşındıran asitli çok fazla türevli gıdalar ya da şeyler, besinler, içecekler içerseniz minenin incelmesine sebep olur. Bunu da bilelim. O yüzden diş sağlığımızı da koruyalım. Çiğneme olayı istemle başlar. Yani ağzımıza lokmayı almak, lokmayı çiğnemek istemle başlayacak önce. Sonra refleks olarak devam edecek. Yani refleks nedir? Artık ağzımda lokma, çiğniyorum da çiğniyorum, çiğniyorum da çiğniyorum. Ağzımızda tükürük bezlerimiz var. Tükürük bezlerimiz kimyasal sindirimde görev alacak. Tükürük diyemedim. Tükürük bezlerimiz <laughs> gençler kimyasal sindirimde görev alacaklar. Oldukça çok çok önemli tükürük bezleri. Peki tükürük sıvısında neler bulunuyor dersek bakın. Amilaz, pityalin. Bu arada amilaz karbohidratların sindirimini sağlayan enzimdir. Diğer ismi pityalindir. Hani sorularda görürsünüz, aa bunu anlatmadı hocamız, bu neydi demeyin. Amilazın diğer ismi. Son su var. Sodyum, kalsiyum, klor iyonları var. Glikoprotein yapılı bir mukus var. Tükürük sümüğümsü yapı var ya tükürüğümüzde de yine. Ve lizozim enzimleri var gençler. Tükürüğümüzün pH'i 6.2 veya 7.4 arasındadır. pH metreyi hatırlayın bakın şöyle. Yani ortaya daha yakın, nötre daha yakındır tükürüğümüzün pH'i. Hatta nötr de diyebiliriz. Tükürüğün görevleri nelerdir dersek, amilaz enzimi sayesinde ağızda karbohidratların kimyasal sindirimini sağlayacak. Ağzın nemli kalmasını sağlayacak. Besinlerin yumuşatılmasını sağlayacak. Bakın şu an ben konuşuyorum, ders anlatıyorum size. Ağzım kurudukça tükürük sıvım artıyor ağzımda. Tükürük birikiyor. Çünkü konuştukça daha çok artar tükürük sıvısı. Tükürükte bulunan lizozim enzimleri sayesinde gençler antimikrobiyal bir etki yaratıyor. Bu antimikrobiyal etki de ne yapacak? Ağzınıza giren bakterileri veya mikropların yok edilmesini sağlayacak. Ağzımızda sadece karbohidratların kimyasal sindirimi gerçekleşir dedik. Ama diğer besinlerin de mekanik sindirim var. Yani küçük parçalara bölüyoruz. Ama sadece ağızda karbohidratların kimyasal sindirimi gerçekleşiyor. Ama diğer besinlerin neyi var? Mekanik sindirimin gerçekleştiğini bilelim. Tükürük sıvısında bulunan amilaz enzimi pişmiş nişasta veya glikojen moleküllerini ne yapacak? Hidrolize edecek. Nişasta veya glikojen büyüktü hatırlayın karbohidratlar. Bunlar polisakkariti ve bunları yıkan, parçalayan da amilaz enzimi. Amilaz enzimi nerede bulundu? Ağzımdaki tükürük sıvımda bulunuyor. O yüzden karbohidratların kimyasal sindirimi ilk nerede başladı? Ağzımızda başlayacak.
Gelelim yutak. Şimdi yutak ağızda besinin yutağa iletilmesi istemli olarak başlar önce. Şimdi ağzımda yedim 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 parçaladım. Yutağa gitti. Bu istemli. Sonrası istemsiz bir reflekstir gençler. İstemsiz gerçekleşir. Bakın şurada ağzımda lokma var. Lokmayı aldım, hop gitti. Ağızdan sonra gelen yutak yemek borusu ve soluk borusuna açılır. Yutağın sindirimdeki görevi yutulan lokmayı yemek borusuna iletmektir. Adamın görevi iletmek. Bak burada daha güzel görsel var. Ağzımızda lokma var. Lokma geldi. Bakın burada yutak. İşte yutakların diğer ismi farinkstir. Faranjit dediğimiz yer var ya, faranjit hastalığı var hatta. Bu arada iteki varsa iltihaplanma. Bu farinkslerin iltihaplanması faranjit deniliyor. Bakın dilimiz. Epiglotis gırtlak kapağımızdır gençler. Soluk borusunu kapatır. O yüzden ağzınızda lokma varken konuşulmaz. Bakın hani artık herkes sadece yemek masasında görüşebiliyor birbirini. İşte okuldur, dershanedir, iştir, şudur budur derken yemek masasında konuşuluyor yemek yerken. Yalnız bakın yemek yerken değil, ağzında lokma varken konuşulmaz. Çünkü ağzımda lokma var. Bakın konuşmaya çalışıyorum, yutacağım. O sıra bir şeyler anlatıyorum. Ne oldu? Epiglotis kapağımın açılması lazım ki ses oluşsun. Soluk borusu bu arada şurası. Şimdi soluk borusu açık. Ne olacak? Soluk borusundan içeri hop lokma kaçarsa ölebilirsiniz bakın. Ya da tükürüğün bile kaçması. Bir damla suda boğulmak deyimi var. Bu deyim nereden geliyor işte? Bu tükürük sıvısı eğer buraya kaçarsa ölüm bile gözlenebilir. O yüzden yemek yerken değil, ağzınızda lokma varken konuşulmaz. Lokmayı yut, konuşmaya devam et. Bakın bu da gırtlak şurası. Larynx, larenjit. İşte bu da gırtlak hastalığı. Hatta gırtlak kanseri falan olayımız da var. Tümör oluşursa orada. Sonra yemek borumuzda devam edecek. Zaten trakede soluk borusu olarak adlandırılıyor. Lokma geldi, hop nereye düşecek? Yemek borusuna. Tamam, yutulan lokma yutaktan iletiliyor. Şimdi besinlerin yutağa ulaşmasına gırtlak kapağı dediğimiz epiglotisimiz var. Bu önemli. Soluk borusunu kapatarak besinlerin buraya geçmesini engelliyor dedik. Şimdi yemek borusu da özefagus olarak adlandırılıyor. Bakın şuradan sonrası yemek borusu. Yutak ile mide arasında yer alan gençler besinlerin mideye iletilmesini sağlıyor. Dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve mukoza tabakasından oluşuyor. Bakın düz kas. O yüzden burada istemsiz gerçekleşir her şey. Artık yuttum, epiglotisten geçti. Yani gırtlak kapağından sonrası, yutak hatta yutaktan sonrası gençler istemsiz gerçekleşir. Yani yeme çiğneme istemli, sonrası istemsiz gerçekleşen bir olaydır. Bakın burada yedik. Farinksler var. Faranjit demiştik ya, hatırlayın iltihaplanması. Şurası epiglotis kapağımız ama lokma yemek borusundan ilerleyecek. Yemek borusu yaklaşık 23-24 santim civarında bir yapıdır gençler. Kişiden kişiye değişiklik gösterebilir boy ölçüsü bu arada. Sadece şunu bilin. Baş kısmı çizgili kas, devamında ise düz kas olduğunu bilin. Çünkü yutmak istemli, sonrası istemsiz gerçekleşir.
Burada peristaltik hareketlerle sağımlanma hareketiyle yutak. Mesela şurada lokma var. Yukarıdan sıkıştırdım, aşağı kaçtı lokma. Burayı sıkıştırdım, lokma buraya kaçtı. Burayı sıkıştırdım, lokma buraya doğru iniyor. Tamam. Yemek borusunda mekanik veya kimyasal sindirim yok. Peristaltik hareketlerle yani sağımlanma hareketiyle biraz önceki gösterdiğim yapıyla besinler mideye iletiliyor. Yemek borusunun başlangıcında bakın dedik ki çizgili kas istemli çünkü. Devamında ise düz kas var. Yani yutma olayı önce istemli, sonra ise devamında ise ne olacak? Yemek borusundaki alttaki istemsiz çalışan kaslarla devam edecek. Yani düz kasla. Peristaltik harekette besinlerin mideye iletilmesini sağlayacak. Şimdi midemize bakalım. Bu arada mideye gelmeden önce midenin özelliği var. Mide küser, üzülür, hassastır. Yaşadığınız her şeyden etkilenir. Mideniz ağrır bir olay yaşadığınız zaman. Yani o yüzden pek fazla bedenselleştirmeyin ya da bir olayı çok fazla kafamıza takmayalım. Olmuyorsa olmuyordur deyip geçelim bence. Şimdi mideye baktığımız zaman gençler üst kısmında yemek borusu var. Bakın şurası yemek borusuydu. Yaklaşık 20-23 santimlik bir kısım. Burada da ince bağırsak var. Bitişinde de ince bağırsak bulunacak. Şimdi bizim yemeğimiz geldi mideye. Değil mi şurada? Alınan besinler burada geçici olarak depo edilir. Bu arada yemek borusu kapağımız kardiya. İnce bağırsaklı bir kapağımız var. Bu da pilor. Bak şöyle düşünebilirsiniz. Mide bir kap. Bakın kap. Kardiya, pilor kapak. Kardiya yemek borusu kapağı. Pilor kapak ince bağırsak kapağı. Bak kap. Tamam. Alınan besinler burada geçici olarak depolanır dedik. Kasların kasılması, gevşemesiyle gençler mekanik sindirim gerçekleşiyor. Besinler burada kimusa dönüşüyor. Kimus dediğimiz şey bulamaç. Tamam. Proteinlerin kimyasal sindirimi burada başlayacak. Mide mukozamız var. Midenin kendisinde koruyucu bir örtüsüdür gençler. Ama mide aç kalırsa, üzülürse kendi kendine de zarar verir. Ki mide kanseri, reflü, ülser, gastrit dediğimiz ülser zaten mide kanseri hastalıklar görülebilir. Midenin yemek borusuyla bağlantılı kısmı gençler mide ağzı olarak adlandırılacak. Bakın şu kısım kardiya kapakçığımız. İnce bağırsakta birleşme kısmında da mide kapısı yani pilor kapak adını veriyoruz. Burası da ince bağırsak kapısı. Bu kısımlarda kaslı yapıdan sfinkterler var. Yani büzgün kaslar var. Daha çok büzülmüş bir şekilde. Bakın kapı gibi düşünebilirsiniz. Daha dar. Sfinkterler kasılıp gevşemesiyle besinlerin giriş çıkışını sağlıyor. Ki burada mesela buradan besin buraya geçtikten sonra bura kapalı, büzülüyor iyice. İnce bağırsaktaki sıvı buraya gelmesin diye. Çünkü ince bağırsak baz, mide asidik. Midenin pH'i 1,5-2 civarı yaklaşık. 1,5-2. Bağırsaklarımın pH'i 7-8 civarı, hatta 8-8,5 civarında bazik çünkü.
O yüzden oradaki bazik mideyi etkilememesi lazım. Sindirimi yavaşlatır yoksa. Mide iç duvarını örten gençler epitel dokudan mide öz suyu salgılanıyor. Şimdi midemiz dıştan içe doğru 3 tabakadan oluşacak yine. Ki zaten biyolojide genelde her şey 3 tabaka <laughs> biliyorsunuz ki. Bağ doku mideyi koruyacak. Üzerinde periton adını verdiğimiz karın zarı var aslında. Periton karın zarı olarak adlandırılır. Düz kas dokusu var. Enine boyuna çapraz uzanıyor. Peristatik hareketlerle mekanik sindirime yardımcı oluyor gençler. Mekanik sindirim de küçük parçalara bölmek. Mukoza tabakası var. Epitel dokudan oluşacak bu da. Midenin kendisini yeniliyor. Her mide sağlıklıysa eğer kendini güncelliyor. Yeni yeni hücreler üretiyor. Midede bulunan epitel dokudan salgılanan mide öz suyumuz var. Mide öz suyu içeriği asidiktir. 1,5-2 civarlarında. Hidroklorik asit, bakın hidroklorik asit, pepsinojen, bunlar epitel dokudan salgılanır. Mukus ve lap enzimi. Lap enzimi genelde çocuklarda bulunur, süt çocuklarında. Mukus sümüğümsü bir yapı, midenin korunmasını sağlar. Pepsinojen inaktif enzimdir gençler. Çünkü pepsinojen inaktif ya, pepsin olunca proteinlerin sindirimi sağlar. Mide de protein kendini sindirmesin diye bu arada. Hidroklorik asit de hidrojen ve klor şeklinde ayrı ayrı sentezlenecek. Bunları anlatacağım zaten. Midemizin pH'i 1,5-2 civarındadır. Bakın çok asidik, kuvvetli asittir. Kuvvetli asittir. Kendi kendini yememesi lazım. Mideyi üzmemeniz lazım. Veya mideyi aç bırakmamanız lazım. Gelelim hidroklorik asitin görevlerine. Bakın bu çok önemli. Çıkmış sınav sorusu var. Yine karşınıza gelebilir. Mide içeriğinin gençler asidik olmasını sağlar. Çünkü hidroklorik asit asit adı üstünde. Besinlerle vücuda giren mikropların ölmesini sağlayacak. Mikrobu yok edecek. Ha, bu arada mikrop evet yaşamaz midede ama Helicobacter pylori dediğimiz bir bakterimiz var. Bu bakteri bu asidik ortamda yaşayabiliyor. Bu da mide işte reflü, ülser, işte sonra işte gastrit ülsere sebep olan bir mikroptur, bir bakteri türüdür gençler. Yok edilmesi lazım. Yoksa mide rahatsızlığı ortaya çıkar. İnaktif pepsinojeni gençler hidroklorik asit pepsine dönüştürüyor. Neden inaktif dedik? Çünkü kendini yemesin diye. Bakın pepsinojeni inaktif jen 2. Zaten siz TYT'den hatırlıyorsunuz. Bakın enzimleri anlatırken hocanız dedi ki size. Canlarım dedi. Eğer jen 2 varsa bu dedi inaktiftir dedi. Az eki varsa dedi bu da aktif enzimdir dedi. Mesela amilaz, lipaz, maltaz, laktaz ama pepsinojen bakın inaktif. Ya da fibrinojen pıhtılaşma proteini o da inaktif. Fibrin olursa aktif. O yüzden hidroklorik asit bunu ne yapmış? Pepsine çevirmiş. Midemdeki proteinlerin sindirimi gerçekleşmesine rağmen gençler bak diyor ki proteinlerin sindirimi gerçekleşiyor ama diyor mide yapısındaki proteinler zarar görmüyor. Bunun nedeni nedir diyor. Bu da çıkmış sınav sorusu. Mide öz suyunda gençler mide boşken salgılanmıyor bu arada mide öz suyusu. Neden salgılanmıyor? Mide öz suyusu bu arada. Mide öz suyu. Niye salgılanmıyor? Mide kendini yemesin diye. Besin geldiğinde salgılanır. Midenin çalışması veya işte çalışmasını sinirler düzenleyecek, çalışıp çalışmasını.
Bu midemizin çalışıp çalışmaması sinirler sayesinde vagus siniri organlara gidiyordu hatırlayın. Organların çalışmasını kontrol ediyordu otonom sinirlerle. Bir de hormonlar var. Gastrin hormonu mesela açlık tokluğu ayarlayacak. Bunlar tarafından kontrol ediliyor. Mide bezlerimiz mideyi koruyan bir mukus salgılıyor. Yine midenin kendini korumasını sağlıyoruz. Ya da pepsinojen inaktif olarak salgılanıyor. Pepsin şeklinde salgılanmıyor çünkü mide kendini sindirir. Ya da hidrojen ve klor iyonları ayrı ayrı sentezleniyor enzimler. Tepkimeye de yani boşlukta bir araya geliyorlar. Ki hidroklorik asit de pepsinojeni pepsine çeviriyor demiştik. Mide öz suyumuzda bulunan pepsin enzimi sadece gençler proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşir. Kimyasal sindirim demek küçük parçalara bölmek demek artık. Mekanik sindirim zaten öğrendik. Onu küçük parçalara böldük. Kimyasal sindirimde de monomerine kadar ayrıştırdım. Midede mekanik ve kimyasal sindirim var. Bunun sonucunda oluşan asitli bulamaca kimus adı verilir. Kimus asitli bulamaçtır. Mide ve karın boşluğunu örten diğer organları örten zara da periton zarı adını verdik hatırlayın. Karın zarı olarak da adlandırılır. Ve bu organlarımızın iç boşluklarını örter ve koruyucu bir zardır gençler. Şimdi gelelim ince bağırsağımıza. Mideden sonra ince bağırsak geliyordu. Kapağımızın ismi neydi? Pilor. Bakın şu mide şöyle. Şurada kardiya kapağı, şurada pilor kapak. Burada kim var? Artık ince bağırsak başladı. Mide ile kalın bağırsak arasında yaklaşık 6-7 metre uzunluğunda bir organımızdır ince bağırsağımız. İnce bağırsağa baktığımız zaman sırasıyla 12 parmak bağırsağı, duodenum, boş bağırsak, jejunum, kıvrımlı bağırsak ileum'dan oluşacak. İnce bağırsağın bakın 12 parmak bağırsağı var. Duodenum, boş bağırsak, sonra jejunum dediğimiz, pardon duodenum, jejunum, ileum dediğimiz kısımlardan oluşuyor. Duodenum 12 parmak bağırsağı, boş bağırsak jejunum, kıvrımlı bağırsak da ileum olarak adlandırılıyor. Yapısında içten dışa doğru yine epitel doku, düz kas ve bağ doku var. Ki zaten düz kas niye var organların içinde? Düz kas istemsiz çalışır. Yani midenizin sindirilmesi, bağırsaklardaki gerçekleşen olaylar, sindirim olayları da istemsiz gerçekleşir canlar. Hani şunu demiyoruz. Bağırsak sen bugün çalışma, yarın çalışırsın. Öyle bir şey yok. O yüzden düz kas otomatik olarak çalışacak. İnce bağırsağımızın pH'i baziktir demiştim biraz önce, hatırlayalım. Midemiz asitlikte 1,5-2, bağırsaklarımız da 7,5-8 civarlarındaydı. Hatta 8,5 civarı da söylenebilir, 9 civarları. Yani baziktir ince bağırsağımız. Peki ince bağırsağımızın görevleri neler? Besinlerin ince bağırsak ve pankreas özsüsünde bulunan enzimler ile kimyasal sindirim gerçekleşiyor. Aslında burada her şey küçük parçalara ayrılıyor. Hani ağzımda karbohidratlar başladı, midemde proteinler, ince bağırsakta ise hepsi. Tamam. Karaciğerde üretilen safra sıvım yine mekanik sindirimi sağlayacak. Mekanik sindirim küçük parçalara bölmekti. Safra bakın kimyasal sindirim yapmaz, mekanik sindirim yapar. Yağların özellikle de. Sindirilen besinlerin emilimi yine ince bağırsağımda gerçekleşecek.
Bakın karaciğer ve pankreastan salgıları mideden 12 parmak bağırsağına geliyor. Kimusun nötralleşmesi sağlıyor. Hani şöyle bak, pardon bir yanlış cümle kurdum. Karaciğer ve pankreas salgıları bu ikisi ince bağırsağı sıvısını döküyor. Hani bizim mideden gelen asidik vardı ya. Asitli kimusu burada bazlaştırıyorum. Hatta önce nötralleştiriyorum. Yani karaciğer ve pankreas sıvısı mideden gelen bulamacı ne yapıyormuş? Bazlaştırıyor. Çünkü mideden gelen sıvı asidiktir. İnce bağırsakta besinlerin sindirimi sonucunda oluşan sıvı ise kilus adı verilir. Kimus derse midedeki sıvı, bulamaç yani. İnce bağırsaktaki bulamacın adı da kilustur gençler. Şimdi ince bağırsağımın emilim yüzeyini arttıran yapılar var. Bunlara biz villus adını vereceğiz. Villuslar oluşturan epitel hücreleri tarafından oluşturuluyor ve sitoplazmik uzantıları var. Villus bak uzantının ismi. Mikrovillus da onun üstündeki daha küçük uzantılar. Şimdi bak şuraya bakalım. Görselde daha iyi anlayın. Şu ince bağırsak. Şurayı büyüttüm. Bak villuslar. Tamam. Altında lenf damarları, kılcal kan damarları var. Sonra onun uç kısmında da küçük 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 bak şöyle süpürge gibi mikrovilluslar var. Bunlar emilim yüzeyini arttırıyorlar. Kaç kat. Arttırmak amacı ne? Çok daha fazla besini emmek için. İnce bağırsakta hem mekanik hem de kimyasal sindirimimiz gerçekleşecek gençler. Karaciğerden gelen safra, işte pankreastan gelen enzimler ince bağırsağın kendi enzimleri sayesinde karbohidratlarımız, proteinlerimiz, yağların sindirimi burada tamamlanıyor. Yani hem besinlerin kimyasal sindirimi burada tamamlanır hem de emilim olayı burada tamamlanır. Yani ince bağırsak deyince o zaman besinlerin kimyasal sindiriminin tamamlandığı yer ve besinlerinin monomerlerin emildiği yer aklımıza gelsin. Tamam mı? Burada sindirim tamamlandı ve besinler emilecek. Şimdi ince bağırsak öz suyunda neler var dersek maltaz, maltozu yıkan enzim. Bak az eki var. Laktaz, laktozu yıkan enzim. Sükraz, sükrozu yıkan enzim. Dekstrinaz, karbohidratların küçük monomerlerini yıkan enzim. Enterokinaz yine aktifleştiren enzim proteinleri yıkmak için. Aminopeptidaz amino asitleri kopartacak. Tripeptidaz işte tripeptitlerin arasındaki bağı kopartacak. Dipeptidaz bak dipeptit diyor. Peptit iki tane peptit bağı var. Yani iki amino asit. Onun arasındaki bağı kopartacak. Nükleotidaz nükleik asitleri kopartacak. Tamam. Az eki var bakın hepsinde. Bunlar aktif enzim. 12 parmak bağırsağında bağırsağımızın ürettiği sekretin, kolesistokinin, enterogastrin gibi hormonlarımız var. Bu hormonlar da diğer organlarımızın kontrolünü sağlayacak. Yani sindirime yardımcı olacak ki zaten bunu da sindirimlere yardımcı olan yapılar diye başka bir videoda anlatacağım ayrıntılı. Şimdi gelelim kalın bağırsağımıza. Kalın bağırsakta sindirim kanalının ince bağırsaktan sonra başlayan kısım anüs ile bitecek. Bak şuradan başlıyor kalın bağırsak, ince bağırsakla bağlantı. Şurada apandis var. Kalın bağırsak, sonra anüs. Anüs de dışarı çıkıyor.
Şimdi kalın bağırsak dediğimiz bağırsağımız, kör bağırsak dediğimiz kısım çekum, sonra kolon, bak kör bağırsak, çekum, kolon, sonra düz bağırsak kısımlarından oluşuyor. Rektumdan oluşuyor. Üç kısımdan oluşuyor yani. İnce bağırsağın kör bağırsakla bağlandığı kısımda küçük parmak şeklinde bir çıkıntı var. Bu çıkıntıya ben apandis adını veriyorum. Hatta bunun iltihaplanması apandisittir. Bunun içerisinde bazı mikroorganizmalar, bakteriler var. Yani içinde sizi bu apandis patlarsa şiddetli ağrılar oluşabilir. Apandisin patlaması demek vücudunuza mikrobun yayılması demek. Allah korusun ölümle bile sonuçlanabilir. Bağırsaklarınıza istenmeyen mikroorganizmalar yayılır. O sıkıntı. Apandis bağırsaktaki zararlı mikroorganizmaları yok ediyor gençler. Yararlı mikroorganizmaların da zarar görmesini engelliyor. Bu bölgenin iltihaplanmasına da apandisit deniyor dedik bakın. Ağrıyla ortaya çıkar zaten. Onun ortadan kaldırılması lazım. Apandis ameliyatla alınıyor. Diğer, yani patladığı zaman bu arada şiştiği zaman alınıyor. Yoksa durduk yere apandis alınmaz. Kalın bağırsakta gençler sindirim enzimi veya hormon salgısı yok. Kalın bağırsakta sindirim enzimi yok. Bakın burada artık sindirim indirim görülmüyor. Şimdi kalın bağırsağımızda mekanik ve kimyasal sindirim de gerçekleşmiyor. Yapısında villus da yok. Zaten bu sindirim enzimlerinin bulunduğu ya da mekanik ve kimyasal sindirim gerçekleştiği kısım ince bağırsağımızda hatırlarsak. Peki kalın bağırsağımızın görevi ne? Bu da çıkmış sınav sorusu, yine karşımıza gelir. Su, sodyum, klor, potasyum gibi elektrolitlerin emilimini sağlayacak. Bakın önemli. Sindirim atıklarının vücuttan atılıncaya kadar geçici olarak depolanmasını sağlayacak. Kalın bağırsağımızda bulunacak. Feçes ya da dışkı dediğimiz yapı. Mutalis yaşayan bakterilerimiz var. B ve K vitamini üretecekler bakın. B ve K vitamini üreten bakterilerimiz bizim bağırsakta yaşıyor. Kalın bağırsağımızda. Biz onlara yaşam ortamı oluşturuyoruz. Besin veriyoruz. Onlar da bize B ve K vitamini veriyor. Ve B ve K vitamini emilimi hem üretiliyor hem de emilimi kalın bağırsakta gerçekleşiyor. Üreten yalnız bakterilerdir. Biz üretmiyoruz. Eğer ki çok fazla antibiyotik kullanırsanız bakın her hastalığa antibiyotik içerseniz B ve K vitamini üreten bakterileri öldürürsünüz. Antibiyotikler bakterileri yok eder. Yani antibiyotiklerin şöyle bir özelliği yok. Bu yararlı, bu zararlı, bunu öldüreyim, bunu öldürmeyeyim gibi bir lüksü yok. Gördüğünü öldürüyor. O yüzden çok fazla antibiyotik tüketimi sizin vücudunuzdaki yararlı bakterilerin ölmesine sebep olur. Bu da B ve K vitamininin eksikliğine sebep olur. B vitamini bakın beyninizin algısı, işte beyin açıklığı ya da unutkanlığa sebep oluyor bakın eksikliği. B türevleri var bu arada. B1, B2, B3, pellagra, beriberi dediğimiz hastalıklarda görülebilir. Unutkanlık da görülebilir. Veya işte eklem ağrısı, yataktan çıkamama, halsizlik, ruhsal bozukluğa bile sebep olabilir sıkıntı. K vitamini de kanın pıhtılaşmasıyla ilgili.
O yüzden çok çok önemli vitaminler. Yani hastalandık diye hemen antibiyotiğe başvurmayalım. Ola ki içtik, içmek zorunda kaldık. Probiyotikler alalım vücudumuza. Mesela kefir gibi işte ya da yoğurt gibi, ama market yoğurdundan bahsetmiyorum. Evde mayalanan yoğurtlardan bahsediyorum. Ya da kokoreç, kelle paça, bunların hepsi probiyotiktir gençler. Bağırsak bakterilerini düzenler. Yani bağırsak floranızı düzenleyen probiyotiklerdir. O yüzden çok fazla antibiyotik kullanmayın. Bu da çıkmış sınav sorusu bu arada. Çok fazla antibiyotik kullanırsa aşağıdaki bakteriler, vitaminlerin hangisi etkilenir diye bir soru sormuştu TYT'de B ve K vitamini. Şimdi dışkının içinde bulunan maddelerimiz neler? Sindirilmeyen selüloz var. Çünkü selüloz biz sindiremiyoruz. Geviş getiren hayvanlar sindiriyordu. Yağlar, proteinler ve salgı atıkları var. Besin olmayan maddeler var. İşte gıda boyaları var. Ölü bakteriler var. Bunların hepsi dışkıyla atılıyor. Epitel hücre döküntüleri var. Bunların hepsi gençler vücudumuzdan dışkıyla vücut dışına atılan yapılardır. Şöyle ki dışkıda geçici süre duruyor. Bu vücudumuzda atılıncaya kadar. Bazen ishal oluyoruz ya, ishalle birlikte carıl carıl her şeyi kaybediyorsun. Sıvı gidiyor. Elektrolit dengesi de gidiyor. Çünkü dışkıyla yani bağırsaklardan elektrolitler emilmiyor. Su gidiyor. Sodyum potasyum kaybı da var. Çok fazla sodyum potasyum kaybı olursa sinirsel iletim de aksar. Ki zaten eğer günlerce süren bir ishal yaşamışsanız eliniz ayağınız tutmaz, yürüyemezsiniz bile. Halsizlik yaşarsınız. Çünkü sodyum potasyum oldukça çok önemli ki zaten su da keza vücudumuz için çok çok önemli. O yüzden yani ishal olduğunuz zaman da ishali ortadan kaldırmanız lazım ki sağlıklı kalabilelim diye. Bugünlük videomuz bu kadar olsun canlar. Sizleri çok seviyorum. Başarı sizlerle olsun. Videolara yorum yapıp beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim ve arkadaş kitlenize de önerebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.